Sanatta ilhamla taklit arasındaki çizgi nerede? 15 Nisan Sanat Günü'ne kadar sanat dünyasında iz bırakmış 30 başyapıtı birlikte keşfediyoruz. Tiziano'nun Urbino Venüsü pozuyla Giorgione'nin Dresden Venüsü'ne açık bir gönderme yapıyor. Ancak söylentilere inanırsak Giorgione'nin tablosunun en azından bir kısmını tamamlayan da Tiziano'nun kendisiydi. Bu da iki eser arasındaki benzerliğin yalnızca ilhamla sınırlı olmadığını düşündürüyor. Aradaki en büyük fark şu: Giorgione'nin Venüs'ü masumca dışarıda uyurken Tiziano'nunki gözlerini açıyor ve doğrudan izleyiciyle bağ kuruyor. Bu sanat tarihinin en büyük tartışmalarından birini doğuruyor. Bu tablo evlilik ve doğurganlık temasıyla bir gelini mi temsil ediyor yoksa erotizmin en cesur ifadelerinden biri mi? Bir genç kadın ipek çarşafların üzerine uzanmış doğrudan izleyiciye bakıyor. Sol eliyle mahremiyetini korurken sağ elinde zarif bir gül buketi tutuyor. Ancak bakışlarında bir sır var. Sanki bilinçli bir şekilde izlenmeyi bekliyor. Erotizm mi, alegori mi? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Ancak biz yine de tabloyu alegorik bir anlatı üzerinden inceleyelim. Arka planda iki hizmetçi gelin sandıklarını açıyor. Bu detay eserin evlilikle bağlantılı olabileceğini düşündürüyor. Çünkü o dönemde gelinlerin çeyiz sandıkları düğün günlerinde açılır ve içindeki süsler dışarı çıkarılırdı. Ama bu sahnenin Venüs ile nasıl bir bağlantı kurduğu hala tartışmalı. Venüs'ün ayak ucunda yatan küçük köpek sadakati simgeliyor. Ama bu sadakat Venüs'e mi yoksa onu izleyen kişiye mi? Köpek evliliğe dair bir güven ve bağlılık sembolü mü? Yoksa arzunun evcilleştirilmiş bir temsilcisi mi? Ayrıca pencere kenarında görünen mersin ağacı da aşkın kalıcılığını simgeliyor. Antik mitolojide mersin, tanrıça Venüs'le ilişkilendirilen bir bitkidir ve evlilikle bağdaştırılır. Bu da tablonun evlilik bağlamında okunmasını destekleyen bir başka unsur olabilir. Bazı söylentilere göre bu tablo fazla erotik olduğu için bir genel ev tarafından bile reddediliyor. Peki sizce bu tablo Rönesans'ın en cesur Venüs'ü mü yoksa dönemin toplumsal kodlarıyla işlenmiş alegorik bir özel portre mi? Yorumlarda tartışalım.